Merhabalar çocuklar. Bugün bu videomuzda geometrik şekiller konusunu anlatacağız. Şimdi birinci sınıfta geometrik şekiller konusunda bahsedeceğimiz şekiller dört tane. Kare, dikdörtgen, üçgen ve çember. Şimdi bunların neler olduğu ve hangi özelliklere sahip olduklarından bahsedelim. İlk olarak kare ile başlıyoruz. İlk olarak kareyi anlatacağız. Şimdi ben matematik defterimi açtım. Ekranda bir matematik defterim, kareli defterim var. Şimdi ben bu kareli defterime ne çizeceğim? Kare çizeceğim. Şimdi çizime başlıyorum. Şöyle bir düz çizgi çizdim. Bakın bu kareli defterin ne işe yarayacağını da yeri gelmişken söyleyelim. Burada ben bu şekli çizerken, bu çizgiyi çizerken bakın şu çizgiyi kılavuz olarak seçtim ve bu çizginin üzerinden giderek çizdim. O halde kareli defter bu şekil çizmemiz için uygun bir defter. Bakın şu çizginin üzerinden giderek düz bir çizgi çizebildim. Ayrıca bu kareler başka bir şeye daha yarayacak. Bu çizginin boyunu ölçmeme de yarayacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kare uzunluğunda bir çizgi çizdim. Bu kareler bana e, çizgimin uzunluğunu ölçmeme ve çizgiyi düz çizmeme yarıyor. Dikkat ederseniz deminden beri kareli defter, kareli defter diyorum. Biz neden neyi anlatıyoruz? Kareyi anlatıyoruz. Şimdi burada kareyi anlatırken kareli defteri kullanıyorum. Aslında bir nevi karenin ne olduğunu da ekranda bu şu her bir kutucuktan görebiliyorsunuz. Şimdi biz devam edelim. İlk çizgimizi çizdik. Şimdi ikinci çizgimi de çiziyorum. Şöyle aşağıya doğru tam bunun başlangıç kısmından başladım ikinci çizgiyi çizerken de. Şimdi üçüncü çizgiyi çizerken de tam bunun bittiği yerden başlayacağım. Bakın şimdi üç tane çizgimiz oldu. Sonra bunun bittiği yer, bunun başladığı yeri birleştireceğim. Ve dördüncü çizgimi de çizdim. Kareyi tamamlamış oldum. Şimdi bakın karede ne yaptım? Dört tane çizgi çizdim. Bu bir.
Çizgilerimin hepsi eşit uzunlukta. Hepsi on kare. Şimdi onu da şöyle göstereyim. Bakın şurası on kare uzunluğunda. Şu ikinci çizdiğim çizgi on kare uzunluğunda. Üçüncü çizdiğim çizgi on kare uzunluğunda. Dördüncü çizdiğim çizgi ise yine on kare uzunluğunda. Gördüğünüz gibi karede bütün bu çizdiğim çizgilerin uzunlukları birbiriyle aynı uzunlukta, birbiriyle eşit uzunlukta. Şimdi devam edelim. Bu kareyle ilgili anlatacağımız karenin kısımları, bölümleriyle ilgili söyleyeceğimiz sözler var. Bakın burada tam şu o yanıp yanıp sönen kırmızı bölümler karenin neyidir sizce? Evet, ne, neyi olması gerekir? Köşesi. Bakın buralara ne diyoruz? Köşe. O çizgilerin tam birbiriyle birleştiği, kesiştiği bu noktalar köşeler. Peki karemizde köşenin dışında başka ne var? Şöyle mavi renkle gösterdiğim o yanıp yanıp sönen yerler nelerdir? Oralar ise kenardır. Peki o halde karemizde kaç tane köşe var? bir, iki, üç, dört tane köşe var. Peki karemizde kaç tane kenar var? bir, iki, üç ve dört tane de kenar var. Şimdi şöyle bir kare şeklinde bir masa. Günlük hayatta bir, tam bir örnekle bu kenar ve köşe kavramını size daha iyi anlatmak, zihninizde daha iyi canlandırmak istedim. Şimdi şu masada, bu masa kare şeklinde. Şu masada şu bölüme ne dersin? Masanın neyi dersin? Kenarı dersin, değil mi? Peki bu masada şu bölümlere, şu sivri kısımlara ne dersin? Masanın köşesi dersin.
Hani geçerken bazen çarparız ya, o köşeye ne deriz? Bacağımı masanın köşesine çarptım deriz. İşte buralar köşesi, buralar ise kenarı. Aynı karede de aynı kavramlar geçerli. Buralar karenin kenarları, buralar ise karenin köşeleri. Şimdi bu karenin özelliklerini şöyle bir sıralayalım. Karenin dört tane kenarı vardır. Görüyorsunuz bir, iki, üç ve dört. Karenin dört tane köşesi vardır. bir, iki, üç ve dört. Karenin kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Karenin dört tane kenarı vardı ve az önce gördüğünüz her biri on kare uzunluğundaydı. Yani kareler değişik büyüklüklerde de olsalar kenarları ne olacak? Dört kenarında birbirine uzunlukları eşit olmak zorunda. Yoksa biz bu şekle kare diyemeyiz. Kare diyebilmemiz için dört kenarın da birbiriyle aynı uzunluğa sahip olması gerekir. Şimdi dört tane geometrik şekilden söz edeceğimizi söylemiştik ya. Kareydi bunlardan biri. Kareyi anlattık. İkinci sırada dikdörtgen var. Şimdi yine ben kareli sayfamı açtım. Şimdi ne yapacağım? Az öncekine benzer şekilde bu sefer de dikdörtgen çizeceğim. Şimdi ilk çizgiyi çizerek başladım. Bakın, bu dikdörtgenin neyi? Kenarı. Birinci kenarı. Birinci kenarı çizerek başladım. Sonra ne yapacağım? İkinci kenarı çizdim. Şimdi sıra bu kenarın bittiği yerden üçüncü kenarı çizmekte. Onu da çizdim. Şimdi ise buranın bittiği nokta ile buranın bittiği noktayı birbiriyle birleştirerek dikdörtgenimi elde edeceğim. Şimdi işte bu şeklimiz dikdörtgen. Bu şeklimizi açıklayalım, özelliklerini söyleyelim. Şimdi bu dikdörtgenimizde bu kenarımızın uzunluğu on iki kare.
Şu kenarımızın uzunluğu yedi kare. Dikkat ederseniz karede bakın. Bu kenar ile bu kenar aynı uzunluktaydı. Ama dikdörtgende böyle bir şey söz konusu değil. Bu kare, bu kenar on iki kare uzunluğunda, bu kenar ise yedi kare uzunluğunda. Şimdi üçüncü kenarımıza bakalım. Sizce bu kenar kaç kare uzunluğundadır? Hemen cevabı karşıda şununla aynı uzunluktadır. Birbirine karşı karşıya olan, birbirine karşıdan bakan iki kenar aynı uzunlukta. Peki o halde bu kenarımızın ne kadar uzunlukta olduğunu düşünürüz. Bunlar da birbirine karşı karşıyalar, birbirlerine karşıdan bakıyorlar. O halde bu kenarımızda yedi kare uzunluğundadır. Demek ki dikdörtgende birbirleriyle karşı karşıya olanlar, bu kenarlar birbirlerine karşıdan bakan, birbirleriyle karşılıklı duran kenarlar aynı uzunluktalar. Bakın burası on iki, burası da on iki. Burası yedi, burası da yedi. Bunlar birbiriyle karşılıklı duruyorlar bu kenarlar ve bu karşılıklı olan kenarlar birbirleriyle aynı uzunluktalar. Şimdi kareden hatırlayalım. Dikdörtgenimizde de karede olan bölümler dikdörtgenimizde de var. Nelerden söz ediyorum? Şimdi hemen hatırlayacaksınız. Dikdörtgenimizde karemizdekine benzer şekilde nelerimiz var? Köşelerimiz. Kaç taneler? bir, iki, üç, dört taneler. Dikdörtgenimizde kareye benzer şekilde nelerimiz var? Evet, mavi kısımla gösterdiğim kenarlarımız var. Kaç taneler? bir, iki, üç, dört taneler. Evet, peki o halde dikdörtgenin özellikleri nelerdir? Şöyle bir sıralayalım. Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Bakın görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Dikdörtgenin dört köşesi vardır. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört.
Şimdi köşe dediğimiz olay ne çocuklar? Hemen onu da söyleyelim. Kenarların kesiştiği yerlere köşe deniliyor. Dikdörtgenin karşı karşıya olan kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Bakın bu kenar ile bu kenar karşılıklı birbirleriyle karşı karşıyalar. Bu kenarların uzunlukları birbiriyle eşit. Bakın burası on iki kare uzunluğundaydı. Burası da on iki kare uzunluğundaydı. Defterimizdeki bu karelere göre ölçüm yaptığımızda bu kenar yedi kare uzunluğundaydı. Bu kenar yedi kare uzunluğundaydı. Defterimizdeki şu küçük karelerle ölçüm yaptığımızda, yani birbirleriyle karşı karşıya olan kenarlar dikdörtgende eşit uzunluktalar. İşte biz bu şekilde bu özelliklere sahip şekillere dikdörtgen diyoruz. Şimdi kareden söz ettik, dikdörtgenden söz ettik. Üçüncü geometrik şeklimiz ne? Üçgen. Şimdi üçgene başlayalım. Yine kareli sayfamı açtım. Ne yapacağım? Şimdi ne çizeceğim? Üçgen çizeceğim. Şimdi üçgen isminden de anlaşılıyor. Bakın dikdörtgenin de ismi bize ipucu veriyordu. Dik dört, dörtgen, dört kenar olduğunu bize anlatıyordu. Şimdi ise üçgen, üçgen. O zaman kaç kenar? Üç tane kenarımız var. Şimdi ben birinci kenarı şöyle çizdim. Birinci kenarın bittiği yerden ikinci kenarı çizdim. Şimdi bu birinci kenarınla ikinci kenarın bittiği yerleri birleştiriyorum ve üçüncü kenarı çiziyorum. Evet. Şimdi üçgenimizi çizdik. Peki üçgende neler var? Onlara bir bakalım. Şimdi üçgenimizde şuralar nedir? Tabii ki köşe. Peki kaç tane köşe var? bir, iki, üç tane köşe var. Karede, dikdörtgende dört köşe vardı. Üçgende ise üç köşe var. Bakın kaç kenar varsa o kadar da köşe var. Dikdörtgende dört kenar vardı, dört köşe vardı. Karede dört kenar vardı, dört köşe vardı. Üçgende ise üç kenar var, üç köşe var. Şimdi aslında söylemiş oldum. Şu mavi bölümle gösterdiğim kısımlar neler? Bunlar da üçgenimizin kenarları. Peki şimdi üçgenimizin özellikleri neler? Bunları sıralayalım. Üçgenin üç kenarı vardır. Bakın bir, iki, üç kenarı vardır. Üçgenin üç köşesi vardır. Evet, bir, iki, üç. Üçgenin kenar uzunlukları ve büyüklükleri değişebilir. Bakın burada bir şey söyledim. Bu anlaşılmakta belki zorlanılabilir. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Bakın şunların hepsi bir üçgen. Neden üçgen? E çünkü üç tane kenarları var. Üç tane köşeleri var. Bu da bir üçgen, bu da bir üçgen, bu da bir üçgen, bu da bir üçgen, bu da bir üçgen. Şimdi bu üçgende bütün kenarlar birbiriyle eşit. Bak üçgende kenarlar eşit olabiliyor. Üç kenar da birbiriyle eşit olabilir. Bu üçgende şu iki kenar birbiriyle eşit, şu kenar onlardan farklı uzunlukta. Üçgende böylesi bir durum da olabilir. İki kenar birbiriyle eşit olup üçüncü kenar onlardan farklı olabilir. Şunlarda ise hiçbir kenarı birbiriyle aynı uzunlukta değil. Burada şu kenarın, şu kenarın, şu kenarın uzunluğu farklı. Bunda bu kenarla, bu kenarla, bu kenarın uzunluğu birbirinden farklı. Bunda bu kenar, bu kenar ve bu kenarın uzunlukları birbirinden farklı. Yani üçgende kenarlar eşit olacak, kenarların uzunlukları eşit olacak diye bir kuralımız yok. Karede bütün kenarların eşit olması gerekiyordu. Dikdörtgende karşı karşıya olan kenarların birbiriyle eşit olması gerekiyordu. Ama üçgende böyle bir kural söz konusu değil. Kenarların uzunlukları değişebiliyor. Şimdi kareden söz ettik. Dikdörtgenden söz ettik. En son üçgenden söz ettik. Sıra neye geldi? Çembere geldi. Şimdi çemberden söz edelim. Şimdi yine ben kareli sayfamı açtım. Bu kez ne çizeceğim? Bu kez de bir çember çizeceğim.
Evet çocuklar, şimdi çemberimizi çizelim. Şöyle başladığım noktaya geldim ve çemberimi çizdim. Şimdi çemberin özellikleri nelerdir? Bundan söz edelim. Çemberin kenarı ve köşesi yoktur. Üçgende, dikdörtgende, karede kenar ve köşe kavramlarından söz ederken çemberde kenar ve köşe kavramından söz edemiyoruz. Çünkü çemberde kenar ve köşe yoktur. Şimdi çocuklar, en son size söylemek istediğim bir şey var. Yani bu geometrik şekillerin tamamı ile ilgili. Kare, dikdörtgen, üçgen, çember. Bu hepsi için geçerli bir kuraldan söz etmek istiyorum. Şimdi bunun için şöyle bir kare var. Sonra şurada bir tane daha bir şey var. Bunun ismi ne? Kare diyemeyiz. Neden kare diyemeyeceğimizi de açıklayacağım. Şimdi şu ilk karemiz var ya, onun içerisine bir tane böcek, evet evet bir tane böcek bırakıyorum. Bakın böcek bunun içinden çıkmak için uğraşıyor. Bir o tarafa, bir bu tarafa, her tarafa gidiyor. Ben buradan nasıl kurtulurum diye çabalıyor ama bütün bu uğraşları, bu çabaları boşuna. Ne yapamıyor? Buranın içinden çıkamıyor. Peki aynı böceği ben şunun içine bir koysam, böcek ne yapacak? Hemen pır kayboldu gitti bile. Peki bu da ne anlatmak istiyoruz? Bütün geometrik şekiller kapalı olmak zorunda. Hiçbir bölümünde açıklık bulunmaması gerekiyor. Kapalı bir alana sahip olmaları gerekiyor. Eğer böyle değillerse, kapalı bir biçimde değillerse o geometrik şekil olamaz. Bu bir geometrik şekil değildir. Kareye benzer şekilde gözükse de bir geometrik şekil değildir. Çünkü şurasında bir açıklık söz konusu. Bunun gibi kapalı bir alan olsa geometrik şekil olur ama böyle bir açıklık varsa kendinde o zaman bu bir geometrik şekil olamaz. Bu kural bütün, bütün geometrik şekiller için geçerlidir. En son bu kuraldan bahsetmek istedim. Geometrik şekillerle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür